Tahran'da basına konuşan Erakçi, şu anda Amerika Birleşik Devletleri ile müzakere ihtimali yok çünkü Amerika Birleşik Devletleri tarafından olumlu veya yapıcı bir yaklaşım görmüyoruz, dedi. Erakçi, Amerika Birleşik Devletleri tarafının eşitlik temelinde ve karşılıklı fayda sağlayan bir anlaşmaya dayalı bir müzakereye hazır olması halinde nükleer müzakerelere yeniden başlanmasının mümkün olacağını belirtti. Amerika Birleşik Devletleri ile normalleşme için tek şart, İran dini lideri Hamaney açıkladı. İran ile Amerika Birleşik Devletleri arasında nisanda başlayan nükleer müzakere süreci, İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri'nin İran'a saldırıları sonrasında kesilmişti. Daha sonraki süreçte ise iki ülkenin müzakerelere yeniden başlaması için Umman'ın aracılığında gerçekleştirilen girişimler, Amerika Birleşik Devletleri'nin İran'dan uranyum zenginleştirme faaliyetlerini tamamen durdurma ve füze programını kısıtlama talepleri nedeniyle başarısız olmuştu. İran dini lideri Ayetullah Hamaney, Amerikalılar bazen İran'la işbirliği yapmak istediklerini söylüyorlar. Amerika Birleşik Devletleri lanetli Siyonist rejimi desteklemeye, askeri üslerini korumaya ve bölgeye müdahale etmeye devam ettiği sürece İran'la işbirliği mümkün değil diyerek işbirliğini reddetmişti. Hamaney, Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkilerin yeniden devam etmesi için Amerika Birleşik Devletleri'nin İsrail ile ilişkilerini sonlandırması gerektiğini açıklamıştı.